Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle VS atacağız. Ve bana bugün Surge çıktı abi. Yani bak, şu Halo'nun kulübüne girince bana bir şey oluyor. Bakın şu Halo, bu arada tanımıyorsanız söyleyeyim. Yani VS atacağız. Ondan sonra belki bug da yapabiliriz. İlk Surge vs. Niye oldu? Bak bak. Kim olalım diye biz. Bu arada tatiliniz hayırlı olsun. İşte bu ya. <laughs> Onu nasıl pusuya düşürdüm? Ya. <laughs> Bir daha Surge yapıyoruz. Bak şimdi o hani buraya o bence buraya gelecek. Bak ışınlanacağım şimdi. Gidiyor ya. Bak yük saldım sana. Oha lan. O ışınlanmıyordu ki oraya. Işınlanmıyordu o buraya normalde. Şimdi bu sonuncuyu iyi kullanmam lazım.
Bu arada arkadaşımızın adı Hüseyin. Ben söyleyeyim. Yok. Burada mı? Yok. Lan! Çocuğun nereye gittiğini unuttum lan. Yük kalmadı ki oğlum. Bak şimdi. Ona pusu kuracağım ona. İşte bu. Onu hiç kullanmadan yaptım. İşte ben Surge'de çok iyiyim. Bakayım. Abi olmaz. Bak bak. Lan oğlum. Olmaz. Aa. Heh. Bizimki burada. Bu burada işe yaramıyormuş. Dur. Ya bak. Küfür ediyor bile. Aa, bu ne ya? Arkadaşlar lan küfür mü yoksa değil mi? Yorumlara yazar mısınız? Bu arkadaşımız inanmıyor. Tamam. Bak zıplamak yok. Bunun taktiğini ben çözdüm. Hop. Lan bir yeter lan. Yeter lan.
Kullanmamam lazımdı ama olsun. Ondan kaçmak kaldı bir tek. Onun atışlarından kaçacağım. Bakalım. Aa, o ateşli almış. Ben ateşli almadım ki. Oo, bak o hareket çok güzeldi cidden. Hayır. Lan niye oraya attım ben ultiyi? Abi. Hayır. O ciddiyim, Brock'ta iyi oynuyormuş. Lan. İlk başta aksesuarlarımı kullanmamam lazımdı. Lan. Abicim yapma. Yapma lütfen. Abi yapma. Yapma. Hayır, hayır. Hayır. Aferin. Vallahi Hüseyin de güzel oynuyormuş. Şimdi B vs. O benim B'de ne kadar iyi oynadığımı bilmiyor. Çaktırmayın. <laughs> Belki benden de iyi oynuyor olabilir. B al. Aa, dur bakayım. B'si var mı? Var. 20 rütbe yapmış. O, ben B ile çok oynamıyorum artık. Ama çok güzel oynadığım kesin.
Bak şimdi. Lan. Bak bu cidden çok mükemmel oynuyor. Oo. Bak sen. Haine bak sen bak. İki tane var. Hop, hop. Gel. Gel. İşte bu. O çok hızlı doğdu yalnız. Bak o bir tane almış sadece. O zıplayacak kesin. Ya. Çocuğu ben tanıyorum, ben bu çocuğu. Abi çok çok tanımıyormuşum. Sen ne yaparsın lan? Ne yaparsın lan sen? Kimse beni öldürmeye cüret edemez.
I feel like the queen bee. Micro beeswax.
Vallahi. Aldım. Ya.
Be cool.
Ben B'de proyum. Kimse beni B'de alamaz. Anlaşıldı mı? Mert. <laughs> Yalnız benim adım Mert değil. Hemen ben. Hemen vallahi.
Bir saniye. Arkadaşlar benim adım Mert değil. Tekrar diyorum. Adım Mete. İkinci ismi Mete. Tamam, şimdi bu sefer ne vs olsun? Bo vs. Dedim de Bo vs abi. Bu işime hiç haramaz. Bu işime yok. Aslında yarar. O bana vurursa hemen pat. Aslında bir şey diyeceğim. Bak o çalılara saklanırsa ben onu yaklaşıp görebilirim. Bence o da mantıklı da. Mesela ben bir yere mayın attım. O onun üstüne geldi, dondu. Ondan sonra orada kalır. Boğalsana oğlum. Dur ben geleyim. Hı. Geldim. Ne olsun? Bu olsun. Ay dur dur dur. Ya bunlardan hangisini yapsam <clears throat> diyecektim. Ne yapacağım? Bu arada arkadaşlar 30 aboneye az kaldı. 36 aboneyiz. Lütfen abone olun. Ya bak. Cidden bakın abone olun, yoksa bildirim alamazsınız. Ben diyeyim. İsteyen ve bu arada ben o kulüpten çıktım. İşte bu. Bak şimdi o. Gel.
Gel gel. Gelemiyor mu? Gelsene. Gel. Gel hadi gel gel gel. Gel gel. Hop. Bu. Hoppa. Hop. Bay bay. Bak şimdi bak.
Makes our strength.
Bak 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 bak. Bak bak bak. Ne yaptığını bilmiyor bu. Ben bu odada çok iyiyim. Al sana.
We must fight for peace. The enemy makes our strength.
Bunun bu sesini ilk defa duyuyorum. İşte bu. İşte bu. Hoppa. Ben bu odada çok iyi oynarım. Ayrıca. Yine geliyorum. Arkadaşlar bugün Hüseyin takipçimle bir VS attık. Abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yapın. Bak ciddiyim, yorum yapan herkese kalp bırakacağım. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Tekrar diyorum, yorum yapın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Ve bay bay.